Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bill Gates'ten şüpheli Türkiye adımı. Dünyanın sayılı zenginlerinden Bill Gates'e ait Lana isimli kiralık süper yatla lojistik destek gemisi Muğla'nın Marmaris ilçesine geldi. Teknoloji şirketi Microsoft'un kurucu ortağı Bill Gates'in Lana adlı lüks yatı ve Lana'ya eşlik eden Wayfinder adlı katamaran Emersay'ın koyuna demirlendi. Yat ve katamaranda korumalarla personel olmak üzere toplam otuz beş kişinin kaldığı tahmin ediliyor. Bill Gates'in yatta olup olmadığı ise henüz bilinmiyor. Özellikle koronavirüs pandemisi döneminde kafalarda soru işaretleri bırakan açıklamalar yapan ve aşı konusunda şaibeli adımlar atan Bill Gates, geçtiğimiz sene Marmaris'e gelmişti. Bill Gates'in başkaları aracılığıyla Türkiye'den tarım arazileri aldığı iddia ediliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.